Arkadaşlar merhaba. Yürütme yetkisini gördükten sonra dedik ki yürütme yetkisini Cumhurbaşkanı tek başına kullanıyordu. Anayasal hükümlerini gördük. Ancak Türkiye Cumhuriyeti İdari Teşkilatı ile ilgili sorular da gelebiliyor. Biraz da Cumhurbaşkanı Teşkilatı ile ilgili konuşalım. Yeni değişiklikler var, sorulabilir. Daha önceden tecrübe etmedik ama teşkilatının bu anlamda teşkilatla ilgili sorular gelebilir. Cumhurbaşkanı Teşkilatı ile ilgili bu resmi Cumhurbaşkanlığı'nın resmi sitesinden aldım. Sizler de açtığınızdan aynen görebilirsiniz. Cumhurbaşkanı bu anlamda biliyorsunuz külliye denilen muazzam büyük bir örgütten bahsediyoruz. Bu örgütün içinde merkezi yapıda Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Özel Kalem Müdürlüğü ve İdari İşler Başkanlığı var. Buna çekirdek yapı adı veriliyor. Çekirdek yapının etrafında hemen onu, sarıl, onu sarmalayan politika kurulları var. Birazdan isimlerini teker teker sayacağız politika kurulları. Bu anlamda bir diğer sarmal Finans, İletişim, İnsan Kaynakları, Teknoloji ve Yatırım Ofisi adı verilen ofisler. Şu an için idari mali özelliğe sahip kamu tüzel kişiliğine sahip yapılar olarak tanımlanan bu kuruluşlar Cumhurbaşkanlığının çekirdek yapısına yakın bir yerde duruyor. Bu örüntünün en dışında popülerliğini yitiren ama hala çekirdek kadronun biraz ikinci halka dışında yer alan bakanlıklar söz konusu. Onun için Cumhurbaşkanı Teşkilatı ile ilgili bu anlamda en önemli görselin bu olduğunu düşünüyorum. Şimdi içine baktığımızda Cumhurbaşkanı Teşkilatı ile ilgili hatırlayın, Cumhurbaşkanı kararnamesi Cumhurbaşkanı tek başına tek taraflı yaptığı bir imzayla düzenlediği, düzenlediği bir işlemdi. bir Nisan iki bin on sekiz tarihinde bir nolu Cumhurbaşkanı kararnamesi ile Cumhurbaşkanı kendi teşkilatını düzenledi. Baktığımız zaman teşkilatta Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Özel Kalem Müdürlüğü, Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanlığı dediğimiz yapı çekirdek yapıyı oluşturuyordu. Onu sarmalayan ofisler, politika kurulları ve bu anlamda bakanlıklar yine Cumhurbaşkanı Teşkilatı'nın içinde yer alıyor. Cumhurbaşkanı'nı incelerken söyledik, Cumhurbaşkanı devletin başıydı. Yürütme yetkisini ve görevini tek başına kullanıyordu. Anayasaya göre Cumhurbaşkanı'nın pek çok görevleri vardı bunları. Bunları da tekrar edebiliriz. Devletin başkanı sıfatıyla anayasanın uygulanmasını ve devlet organlarının uyumlu çalışmasını temin ediyordu. Gerekli görürse yasamanın ilk günü mecliste konuşma yapıyordu. Yeni hükümet sistemimizden dolayı iç ve dış siyasetten tek sorumlu kişi olduğu için meclise bu konuda mesaj ya da bilgi veriyordu. Kanunları yayınlayıp veto edebiliyordu. Anayasa değişikliklerini aynı şekilde yayınlayıp veto edebilir ve halk oyuna sunabiliyordu. Ve Anayasa Mahkemesi'ne bunların iptali için ya iptal davası açabiliyordu.
Cumhurbaşkanı yardımcılarını, bakanlarını atayıp görevine son verebiliyordu. Üst düzey kamu yöneticilerini, valileri, kaymakamları, büyükelçileri, rektörleri Cumhurbaşkanı kararnamesiyle atayabiliyordu. Cumhurbaşkanı kararnamesi ve yönetmelik çıkarabiliyordu. Dikkat, yönetmelik çıkartabilme yetkisi yeni getirilmişti. Yabancı devletlere temsilci gönderip yabancı devletlerden temsilci kabul ediyordu. Milletler arası antlaşmaları onaylayıp yayımlıyordu. Milli güvenlikle ilgili politikaları belirliyor ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanı sıfatını elinde bulunduruyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt savunmasına hazırlanmasından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumluydu. Hastalık, sakatlık, kocama sebebiyle kişilerin cezalarını hafifletip kaldırıyordu. Hatırlayın, yeni yapılan değişiklik Cumhurbaşkanı yardımcılarından bahsetmiştik. Cumhurbaşkanı tarafından atanıp göreve başlatıp görevden alınabiliyorlardı. Meclisin içinden ya da dışından alınabiliyordu. Sayısı bir ya da birden fazla olabiliyordu. Milletvekilliği ise milletvekilliği düşüyordu. Göreve yeminle başlıyorlardı. Eğer göreviyle ilgili bir suç işlemişlerse Yüce Divan'da yargılanabiliyorlardı. Ve en önemli görevleri Cumhurbaşkanı yurt dışındayken ve hastalık halindeyken makama vekalet ediliyordu. Dikkat! Makamın boşalması halinde en yaşlı yardımcı, hastalık ve yurt dışı halinde ise Cumhurbaşkanının belirlediği bir yardımcı makama vekalet edebiliyordu. Çekirdek kadrodaki bir diğer önemli yapı Özel Kalem Müdürlüğü'dür. Özel Kalem Müdürü Cumhurbaşkanı tarafından doğrudan atanır. Ve dikkat, Özel Kalem Müdürü'ne büyükelçi sıfatı verilir. Müdürlüğün görevlerine baktığımızda Cumhurbaşkanı'nın özel resmi yazışmalarını yapar. Cumhurbaşkanı'nın toplantılarını, gezilerini planlar. Cumhurbaşkanı'nın halkla ilişkiler faaliyetlerini düzenler ve Cumhurbaşkanı'nca verilen diğer emir ve talimatları yerine getirir. Gerekli görüldüğü hallerde özel kalem müdürü yardımcısı da kadrosu ihdas edilebilir. Cumhurbaşkanı danışmanı ya da baş danışmanı bu anlamda gerekli gördüğü hallerde Cumhurbaşkanı kendisine danışman ya da baş danışman atayabilir. Cumhurbaşkanı belirli bir konuda uzman ya da özel teknik bilgi beceriye sahip kişiyi görev yapması için özel temsilci olarak da atayabilir. İdari İşler Başkanı önemli ya da başkanlığı çok önemli. İdari İşler Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı örgütünün uyum ve düzen içinde çalışmasından sorumlu birimdir. Hatırlayın, çekirdek kadronun son sonuncusunu oluşturuyordu İdari İşler Başkanlığı.
İdari İşler Başkanlığı Türkiye Cumhuriyeti Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasındaki münasebetleri, ilişkileri düzenler. Dikkat! İdari İşler Başkanı doğrudan Cumhurbaşkanı tarafından atanır ve en üst düzey kamu görevlisi statüsündedir. Soru olabilir, lütfen dikkat. İdari İşler Başkanı Cumhurbaşkanı tarafından atanır ve en üst düzey kamu görevlisi statüsündedir. İdari İşler Başkanlığı'na ait dört alt birim vardır. Bunlar Hukuk Mevzuatı Genel Hukuk Mevzuatı Genel Müdürlüğü, Personel Prensipler Genel Müdürlüğü, Güvenlik İşleri Genel Müdürlüğü, Destek ve Mali Hizmetler Genel Müdürlüğü'dür. Baktığımızda Cumhurbaşkanlığı merkez yapısına, merkez çekirdek yapısına o anlamda sarmalayan yapılardan biri de ofislerdi. Ofisler dört taneydi ve şöyle tanımlanıyordu. Doğrudan Cumhurbaşkanlığına bağlı, kamu tüzel kişiliği haiz, idari mali özelliğe sahip özel bütçeli kuruluşlardı. Sayıları dört tane. Dijital Dönüşüm Ofisi, Yatırım Ofisi, Finans Ofisi ve İnsan Kaynakları Ofisi olmak üzere dört taneydi. Politika kurullarına baktığımızda dokuz tane politika kurulu karşımıza çıkıyor. Politika kurullarının özelliklerinden önce isimlerine bir bakalım. Politika kurulları Bilgi Teknoloji Politika Kurulu, Hukuk Politika Kurulu, Ekonomi Politika Kurulu, Gıda ve Sağlık Politika Kurulu, Gençlik ve Spor Politika Kurulu, Kültür Sanat Politika Kurulu, Dış Güvenlik Politika Kurulu, Yerel Yönetimler Politika Kurulu ve Sosyal Hizmetler Politika Kurulu olmak üzere dokuz tane politika kurulundan bahsedebiliriz. Arkadaşlar, politika kurullarının özelliği şu. Her kurulun başkanı Cumhurbaşkanı'dır. Her kurula bir başkan vekili Cumhurbaşkanı tarafından atanır. Her kurul en az üç üyeden oluşur. Cumhurbaşkanı tarafından doğrudan atanır, görevden alınırlar. Dikkat! Kurul kendi görev alanına giren konularda görüş ve önerilerde bulunur. Burada hemen şunu hatırlatmak gerekiyor ki hatırlayın, Cumhurbaşkanı ülkedeki yürütme ile yetkili tek kişiydi. Türkiye'deki tüm kamu politikalarının oluşturulmasından sorumlu kişiydi. İşte bu politikaları oluştururken bu politika kurullarının kendisine verdiği görüş ve önerileri baz alarak politika oluşturur. Ya da bu politikalara verilen bir görevi yerine getirdikten sonra onların görüş ve önerilerine bağlı olarak ya da onlardan yararlanarak politika oluşturabilir.
Birden fazla kurulu ilgilendiren konuda koordinasyon toplantıları yapılabilir. Yani burada baktığımızda eğer gençlik ve sporla ilgili, Gıda ve Sağlık Politikaları Kurulu'yla ilgili bir alan ortaksa ikisinin birlikte koordinasyon toplantısı da söz konusu olabilir. Cumhurbaşkanlığına bağlı personel devlet memurluğunun personel sisteminden biraz farklı. Cumhurbaşkanlığı teşkilatında çalışan personelin statüsü beş tane. Kadrolu personel, kadroya bağlı sürekli personel, kadroya bağlı olmayan sürekli personel, kısmi zamanlı sürekli personel ve sözleşmeli personel olmak üzere beş farklı statüde personel bulunmakta. Cumhurbaşkanına bağlı kuruluşlar, Cumhurbaşkanına bağlı kuruluşları şöyle tanımlayabiliriz. Bunlar genel bütçe içinde yer alan devlet tüzel kişiliğine dahil kuruluşlardır. Devlet Arşivleri Başkanlığı, Milli Saraylar Başkanlığı, Devlet Denetleme Kurulu, Milli Güvenlik Kurulu Sekreterliği, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, Türkiye Varlık Fonu, Strateji Bütçe Başkanlığı, İletişim Başkanlığı ve Savunma Sanayi Başkanlığı'dır. Bakanlıklar daha önce yürütmede çalışmıştık. En üst düzey hizmet birimleriydi. Kurulması, kaldırılması, birleştirilmesi, adının değiştirilmesi, yurt içi yurt dışı teşkilat yapısı Cumhurbaşkanı kararnamesiyle düzenlenebilirdi. Ve bakanlıkların merkez taşra teşkilatları, yurt dışı teşkilatları ve ilişkileri bağlı kuruluşları mevcut olduğunu bilelim. Bugün itibariyle bakanlıklarımız şundan oluşuyor. Adalet, İçişleri, Dışişleri, Milli Savunma, Hazine ve Maliye, Tarım ve Orman, Sağlık, Aile Çalışma Sosyal Politikalar, Kültür Turizm, Çevre Şehircilik, Ulaştırma ve Altyapı, Enerji ve Tabii Kaynaklar, Gençlik ve Spor, Ticaret, Teknoloji ve Sanayi Bakanlığı'ndan oluşmaktadır. Ve bakanlıklar için şunları da hatırlayalım. Bakanlıkların bu anlamda doğrudan Cumhurbaşkanı'na bağlı olarak Cumhurbaşkanı tarafından atanıp görevden alındığını bilelim. Meclis içinden dışından seçilebileceğini ve atanan eğer milletvekili ise bakan olarak atanan bir milletvekilinin üyeliğinin sona ereceğini, göreve yeminle başlayıp yasama dokunulmazlığı ve sorumsuzluğundan yararlanacağını, göreviyle ilgili bir suçtan dolayı da Yüce Divan'da yargılanacağını bilelim.
Cumhurbaşkanının bu anlamda bir nolu kararname ile çıkarttığı Cumhurbaşkanı Teşkilatı'ndaki en önemli yapının lütfen merkezi çekirdek kadro olduğunu bilelim. Cumhurbaşkanı Yardımcıları Özel Kalem Müdürlüğü ve İdari İşler Başkanlığı, ofislerin isimleri, politika kurulları, belki bakanlıkların isimleri soru olarak gelebilme ihtimalini barındırmakta. Arkadaşlarım, hepinize başarılar ve sağlıklı bir çalışma diliyorum. Dediğim gibi bugünlere özgü olarak sağlıcakla kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.